Sizinle gurur duyuyor. Taşkent sizinle gurur duyuyor. Taşkent sizinle gurur duyuyor. Taşkent sizinle gurur duyuyor.
Her Taşkent'te de gördüğüm, muhabbeti gördüğüm aziz hemşehrilerim, değerli Taşkentliler, bu dağların çocukları, hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Allah'ın selamı üzerinize olsun.
Gel şuraya.
Yine bizi kıble kayası gibi vakur ve bu dağların yeşil çamları gibi muhabbetle karşıladınız.
Gel şuraya.
Taşkent'e değişik vesilelerle her sene, her ay sık sık gelmeye gayret ettim. Biz bu dağlarda doğduk. Bu toprakların çocuklarıyız. Gözümüzü açtığımızda evimizin cephesinde kıble kayasını gördük. İçtiğimiz ilk su sultan suyu oldu. Onun için başımız hep kıble kayası gibi vakur, İzzetimiz, onurumuz da hep sultan suyu gibi aziz oldu. Allah vakarı ve izzetimizden eksik eylemesin. Sizler bizi burada bir ilim adamı olarak da karşılamıştınız. Başdanışman olarak da, Dışişleri Bakanı olarak da, Başbakan olarak da karşıladınız. Şimdi de gönüllerinizdeki muhabbetinizle karşılıyorsunuz. Her makam elde edilir. Her mevki işgal edilebilir. Ama insanların gönüllerindeki makamdan daha büyüğü, daha azizi yoktur. Hamdolsun Başbakanlık görevini izzetle bıraktıktan sonra Nereye gittiysem Türkiye'nin her yerinde Taşkent'te gördüğüm bu muhabbeti, bu vakur duruşu gördüm.
Allah razı olsun.
Herkesin gözünde bir muhabbet vardı. Herkesin dilinde siz bizim gönlümüzün başbakanısınız nidası vardı. Allah onlardan razı olsun. Böyle diyen dillerden razı olsun. Hep Taşkentlere sorarım. Şu kıble kayası eğilir mi arkadaşlar?
Eğilmez.
Kıble kayasının dibinde doğmuş.
Evet.
Taşkent'te Ahmet eğilir mi?
Eğilmez.
Allah'ın izniyle. Ama biz her zaman doğru olanı yapmaya çalıştık. Bize yakışanı yapmaya çalıştık.
Allah razı olsun.
Biz bu memleket için ne iyiyse onu gece gündüz gerçekleştirmeye gayret ettik. Ve Taşkent'in bu yiğit insanları bilsinler ki onlar her zaman Taşkentli Ahmet'le gurur duymaya devam edecekler.
Evet. Sonsuza kadar.
Siz bizim gözümüzün nurusunuz Sayın Başbakanım.
Nerede olursak olalım, Konyalı olduğumuzu, Taşkentli olduğumuzu, Pirler Kondulu olduğumuzu unutmayacağız. Onun için bu Arife gününde diğer ziyaretlerden önce Taşkent'e gelip hem babamın, büyük dedemin mübarek kabirlerini ziyaret etmek hem de sizlerle kucaklaşmak istedim.
Allah razı olsun.
Allah Ramazanımızı, Arifemizi, Bayram-ı Şerifimizi mübarek kılsın.
Amin.
Allah memleketimize hep merhametiyle muamele etsin.
Amin.
Allah bu vatanın birliği, bu milletin vahdeti için mücadele ederken şehit düşmüş kahramanlara rahmet eylesin.
Amin.
Ve milletimizin birliğini, beraberliğini daim etsin.
Amin.
Dün Konya'da söyledim. Biz Konya'nın dizinin dibinde büyüdük. Hazreti Mevlana'dan üç düsturu öğrendik. Vahdet yani birlik. Vakar yani hangi şartta olursa olsun başımızın dik olması ve insanımıza hep vakur bir şekilde bakmamız ve vuslat. Yani hem milletimizle buluşmamız hem Rabbimizle buluşmamız. Allah bu vuslatlarımızı eksik eylemesin.
Amin.
Bizi birbirimize bağlasın.
Amin.
Bizi birbirimizden ayırmak isteyen fitne odaklarına fırsat vermesin.
Amin.
Bilin ki Başbakanlık görevim esnasında bu toprakların değerlerini, bu dağların yiğit ve vakur duruşunu hem ülkenin her yanına hem de dünyanın her yanına taşımaya çalıştım. Şahitsiniz değil mi?
Şahidiz. Yerden göğe kadar şahit.
Sizin vakarınızı dünyada temsil ettiğime şahit misiniz?
Şahit.
Bu topraklarda emdiğimiz helal sütün hakkını verdiğimize şahit misiniz?
Şahit.
İşte burada şu evlerden birinde doğmuş bir kardeşiniz olarak. Bilin ki bir gün bu toprakların altına Rabbimizin huzuruna gittiğimizde en çok önem verdiğimiz şey bu şahitliğiniz olur.
Bize şahit olacağız.
Sizler bizim için kardeşsiniz. Sizler bizim için bacısınız, halasınız, teyzesiniz, emmisiniz. Canımızdan içle yeriniz var Taşkentliler. Canımızdan içle değeriniz var, kıymetiniz var. Böyle bütün Yarmadan buraya kadar sırayla dizilip tek tek hepinizin elini sıktım ki her birinizin gönlünü alayım. Bizi dualarınızdan eksik etmeyin.
Allah razı olsun. Amin.
Buraya gelemeyen hemşehrilerimize selamlarımızı iletin.
Başkanım bir şey sorun.
Boğaziçi köylerine giden bütün kardeşlerim <clears throat> oradaki hemşehrilerimize, kardeşlerimize de selam etsinler.
Onların selamını getirin Başbakanım.
Hepsinin selamını bizden de götürün.
Allah
Allah razı olsun. Bayramımız mübarek olsun.
Allah razı olsun.
Birliğimiz daim olsun. Allah her günümüzü Ramazan-ı Şerif'in, Bayram-ı Şerif'in günlerinden eylesin.
Amin.
Allah'a emanet olun.